Beyinsiz insanlarla siyaset kolaydır. Bakterileşmiş, böcekleştirilmiş insanlarla siyaset kolaydır. İnsanları aptallaştırmak için televizyonlar ve siyasiler ellerinden geleni yapıyorlar. Siz otuz yıl aynı meseleyi kaldığınız yerden bin defa tartışarak bu insanları hödükleştirdiniz, beyinsizleştirdiniz, omurgasızlaştırdınız, bu insanları tebaa yaptınız, cariye yaptınız, köle yaptınız. Bir makarnaya muhtaç yaptınız. Şimdi de al, bu insanlardan, bu böcekvari insanlardan aldığınız oylarla övünüyorsunuz. Bunlardan herkes oy alır. Bunlara şeker veren de oy alır, yarım dilim ekmek veren de oy alır. Bunlara bir merhaba diyen de oy alır. Bunlardan herkes oy alır. Oy alacağın insanlar bir, birkaç tane sanatçıdan, yazardan, ciddi siyasetçiden böyle sen bu Karadeniz sahiline ne yapıyorsun, tabiata ne yapıyorsun, ormanıma ne yapıyorsun diyen isyankar insanlardan, ülkesine düşkün insanlardan oy alacaksın. Bunlardan oy alamazsınız. Haberdar insanlardan oy alamazsınız. Zeki insanlardan, bayrağına sahip, ülkesine sahip, Amerika'ya karşı diklenen insanlardan oy alamazsın. Böceklerden alırsınız. Bunlara atarsın kömürü, atarsın bilmem neyi, alırsın. Bunları da dille kandırmak kolaydır. İşte girdik bir lafın altına. Borsa çıktı çıktı üzülmeyin. Ben çocukken de iniyordu, ben çocukken de çıkıyordu. elli iki yaşına geldim, durumum budur. Senin de odur, öbürünün de odur. Ücretlinin, emeklinin durumu budur. Kalkınıyor mu? beş milyonu sen kalkınıyor. Ciplerini yeniliyordu. Dün yedi yüz yetmiş milyarlık cip alıyorlardı. Şimdi yüz elli alıyorlar. Değişen budur. Bu insanları yazarsız buldular. Gazetelerini boşalttılar. Medyasını boşalttılar. Yazarsız buldu. Uçuyorlar. Bir uçuyor. Bir uçma dili. Sıkıyorlar. Sıktıkları dil demokrasinin dili değildir. Bir şirretin dilidir. Zırvalık yapıyorlar. Zırvaca konuşuyorlar. Yok borsa inmiş de çıkmış da Amerika düşmüş de çıkacakmış da Körfez'de şunu da satmış da. Bunlar yalan yanlış laflardır. Bu kadar yalan insanlık kaldırmaz. Bu kadar yalan demokrasi hiç kaldırmaz. Demokrasiyi de bu kadar zorlamayın. Bu kadar şirretliğe demokrasi dayanıklı değildir. İnsanlarınıza bakın, hastanelerinize bakın, sokaklarınıza bakın. Gidin o insanların yaşadığı maddi manevi zorlukları bir saatliğine görün, iki saatliğine görün. Öyle kapıdan üç kömür atmayla olmaz bu. Ama ne yapıyorlar? Konuşa konuşa gazetelerinde işte şartlanmış insan üretiyorlar. Şu anda Türkiye'nin sıkıntısı nedir? Benim de mesela bu başörtüsü olayından kurtulduğum için sevincim nedir? Şartlanmış insanlar. İnsanları ya bu taraftan ya bu taraftan yapıyorlar. Şartlanmış insanlar. O işte Nazlı Ilıcak Mehmet Barlas, Nazlı Ilıcak Mehmet. Şartlanmış. Oysa bir ülkenin yazarları, bir ülkenin siyasetçileri zevki, zevkleri, estetiği, zenginlikleri, bireysel şeyleri, tatları yüksek insanlar yetiştirmeli.
Ben öyle insanlar yetiştirmeliyim ki beni beğenmesinler. Beni beğenmeyecek insanlar yetiştireceğim. Topçumu da beni beğenmeyecek, yazarım da beni beğenmeyecek. Sokaktaki halkım da, çünkü o dünyadan haberdar olacak. Ben onun zevklerini, lezzetlerini çeşitlendirmekle sorumluyum. O tat duygusu daha çok olsun. Ben bir karalahanayı tanırım, oğlum şunun zeytinyağlını da bilsin. iki, üç, dört tadı öğret. Ama siz kitlelere zengin zevkler üretmiyorsunuz. Zengin lezzetler, zengin seçimler üretmiyorsunuz. Kitlelere cariyeler gibi, köleler gibi, tebaa gibi, beyinleri yıkanmış. Siz bu tarafta kaldırın karşı tarafa savaş atın gibi bakıyorsunuz. Bu ekonomi dili kapitalizmin ya da dünyanın ya da modern denilen bu ekonominin dili budur. Ve bununla da demokrasiyi ihmal ediyorlar. Benim de bildiğim bir demokrasi vardır. Buradaki her doğan, her yaşayan böceğin, canlının, insanın haysiyeti, onuru, gururu ve ütopyalarından sorumlu bir demokrasi. Demokrasi hepimizin hayallerinden sorumludur. O çocuk İstanbul'u hayal edecek. Paris'e gitmeyi, iki müze gezmeyi hayal edecek. Demokrasi budur. Van'dan, Kars'tan kalkmış bir çocuk dünyanın en büyük koşucu olacağım hayalini taşıyacak. Sense bu çocukların hepsine, hepsine gaddar, zalim gibi davranıyorsun. Böcek gibi görüyorsun bunları. Sonra da gelmişsin bana dünyanın en büyük siyasetçi gibi konuşuyorsun. Hayır, zırvalıyorsun. Şirretlik senin yaptığın. Beyni yıkanmış insanlar yetiştiriyorsun sen. Lezzeti yüksek, estetiği yüksek, keyfi yüksek, tatları yüksek. Yani hiç kimse de Van'dan gelip dört çeşit peynir çeşidi için istemez Tayyip Erdoğan'dan. Çünkü Van'ın o şekilde yazarları yok. Ama bir gün Van'ın çiçeklerinden haberdar, ineklerinden haberdar, ovasından, yaylasından haberdar yazarlar çıkacak. Diyecek efendim ben burada on çeşit peynir, on çeşit şarap, on çeşit bilmem ne istiyorum diyecek. İşte o zaman bir demokrasiden konuşabilirsin. Çok acıklı bir yerden geliyoruz. İşte Karadeniz otoyolu tam dört yüz kilometre, tarihin en güzel otoyolu, coğrafyamızın en güzel parçası dört yüz kilometre parçalandı. Ortadan kaldırıldı, iptal edildi. Tek satır yazı yazmadı Milliyet Gazetesi, bilmem Dinç Bilginler, işte bu adamlar, bu moloz çöplükleri coğrafyanı elinden aldılar. Neredeydi Trabzon, Giresun, Ordu, mühendisim diyor, aydınım diyor. Hayır, böcek sürüleriydi bunlar. Bunlar bakteri. Ve geldi ellerinden coğrafyayı aldı, seslerini çıkartamadılar. Evlerinden kalkıp valinin önüne kadar yürüyemediler. İsyan olmayan bir insan, kavgası olmayan bir insandan insan olabilir mi? Demokrasi isyanların rejimidir, kavgaların rejimidir. Çıkacaksın, hakkını isteyeceksin. Hak dediğinde babanın, atanın, Allah'ın sana verdiği topraktır. Bu toprağa sahip çıkamıyorsun. Ormanına, ağacına sahip çıkamıyorsun. Annen elli yaşında ölüyor, hesabını soramıyorsun. Baban, deden böbrek yetmezliğinden otuz beşinde, kırkında gidiyor, soramıyorsun. Sonra bir tane bir adam geliyor sana, öyle oturuyor Maliye Bakanıyım diye. Çıktı çıktı, borsa çıktı çıktı diyor. Aa güzel güzel diyorsun. E sen bu zekadaysan buradan çıkacak bu zekanın ürettiği siyaset de işte Maliye Bakanı'nın zekasıdır. Bunlar anlaşır. Türkiye'yi hepimiz buradan çıkartacağız. Bu insanlara demokrasinin nimetlerinden, özgürlüklerin nimetlerinden, tabiatımızın nimetlerinden bahsedeceğiz. Ülkemizin değerlerini anlatacağız.
Bu ülkenin en büyük değeri bağımsızlıktır. Tek cümle ağızlarından çıkmıyor. Bağımsızlıktan büyük değerimiz yoktur. Tek cümle ağızlarından çıkmıyor. Çıkmayacak da. Söyleyeceğim bunlar. Velhasıl bunların pekmez dediği tortu, bayram dediği de yortudur. Asla da inancım yoktur.